Arkadaşlar şimdi ben lastiğe yanak çekeceğim de nasıl olacak ya? Bunun içine tiner katılıyor mu ya? He? Katayım mı katmayayım mı? Abi millet video izleyip cevap verene kadar ben akşam olur. Ala boyayı süreyim mi ne yapayım lan? Az bir şey süreyim hele. Vay hele. Buna tiner katmazsak her tekere bir tane boya gider. Bu çok sert oldu, elimi ağrıtır bu ya. He? Tiner katacağız mı biraz lan? Katayım ya. Bu yanakçı Ali nerede la? Bu yanakçı Ali nerede la? La ne oldu la? Ana olan boyayı da kaldırıyor la. La bu nasıl boya? La buna tiner katılıyor muydu la? Tüh. Tiner yerine su mu kattık? Ne yaptık? Bu su mu vardı bunda la? Fırça da düştü, görüyor başıma geleni. La bu yanak boyasına tiner katılıyor mu ya? Bilmiyorum ki abi, ilk defa çekiyorum. Yanakçı Ali neredesin ya? Yanakçı Ali! Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Hani? Olmuyor. Bu ne la? Aynı nü çalışmacıları gibi elimizde fırçayla şu belgesel çeken sakallı adam gibi. Şuraya iki tane ağaç koyuyoruz. Hayallerimizde neyse yanak boyasına da iki tane ağaç. Lastik lastik değil ki kardeşim. Hani boya tutmuyor bu. Tövbe tövbe. Kaç kat atacağız biz bunu la? Tüh. Rezil oldum. Şimdi bunu böylece bıraksak iyice rezil gözükeceğiz. Sözde fenomen yanak çekemedi. Yanakçı Ali Antalya'dan Ankara'ya otobüse bindi geliyor. Şöyle ya boyayım gitsin ya. Eski nesil kamyoncu olmak daha kolay. Yeni nesil kamyoncu olmak zor kardeşim. Yanak çekeceksin, aksesuar yapacaksın. Ondan sonra gideceksin, krom jant kapağı takacaksın. Krom jant kapağı zaman bitecek, ondan sonra Alkao jant alacağım diye uğraşacaksın. Alkao jant da aynı iPhone 13 gibi. Alabiliyorsun. Ondan sonra eski kamyonculuk güzel kardeş. Tak vitese devam et gitsin. Bir de bu çıktı başıma ya. Bu bizim takipçiler beni öldürecek ya. Yanak çek, yanak çek. Al sana yanak. Ben bu lastiğe yanak çekene kadar var ya, dorseyi boyayaydım, şimdiye boyadıydım la. Bu ne la? Allah Allah. Ne zor işler ya. Şimdi ileri al Mehmet abi. Mehmet abi bunu sen kazımazsan boyanın üstüne boya tutmaz. Ya ben bir beyaz gözüksün de story atayım da. Şu bizim bebeleri bir susturayım, benim derdim o ya. Ama Allah Allah, boyanın kokusundan başım döndü ya. Tekeri çift görüyorum ya. Allah Allah. Koktu la, başım döndü la. O kadar çok boya sürdüm ki tekere, tekerin balansı bozulacak ya. Koca kovayı bununla bitirdim ha bir tekere. Sür gitsin ya, fazlası yola dökülür abi.
Bir kilo sür dayı. Eski şavroleciler gibi. Evet arkadaşlar, yanak boyasının bir tarafı çektim. Kanter içinde kaldım. Ben yoruldum. Bir tane tekere çekeceğim, uğraşamam. Benim mantık ne? Eskisinden iyi olsun yeter. Biz yanakçı Ali gibi profesyonel yanağı nerede çekeceğiz abi? Bunu kaç kat atacağız biz la? İki kat mı bekleyeceğiz kurumasını? Tek kat Mehmet vardı ya. Tek kat Mehmet, tek yanak Mehmet. Ne bileyim ya. Bantları sökeceğim şimdi, şu dipleri tırtıklı biliyor musun? Şimdi sökeceğim, rezil gözükecek diye korkuyorum. Biraz da utanıyorum <laughs> sökmeye bantları. Bir de bir şey soracağım. Şu bijon kapakları var biliyorsunuz. Bunu ben griye orijinal rengine mi boyayayım yoksa siyah mı boyayayım kardeş? İkisi de var boya. Yarını siyah demişsiniz. Yarını başka bir şey demişsiniz. Ben ne yapacağım ya? Bende her şey var biliyor musunuz abi? Her renk var. Aynı boyacı gibi adamım. Hangisi söyleyin çabuk, karar verin ya. Allah Allah. Siyah mı gri mi ya? Yanağı çektim. Kapakları boyadım. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Herkese selam ederim. Allah'a emanet.